Öncelikle tebrik ederim. Çok güzel top oynadın bu müsabakada. Kalede çok başarılıydın. 32-25 üstünlüğünüzle sonuçlandı müsabaka. Müsabaka hakkında ne düşünüyorsun?
Öncelikle teşekkür ederim. Çok istedik, çok bir hafta boyunca buna yönelik antrenmanlar yaptırdı Özgür hocamız. Çok istedik sadece, <laughs> hırslıydık ve kazandık. Kazanan taraf biz olduk. Karşı takımı da tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Rica ederim, sağ olun.
Kübra, öncelikle tebrik ederim. Çok güzel bir karşılaşmaydı. 32-25 aleyhinize sonuçlandı ama başarılı bir oyun sahadaydı. Müsabaka hakkındaki düşüncelerini kısaca alabilir miyim?
İlk devre açıkçası kendi oyunumuzu oynayamadık. İlk devre kendi oyunumuzu oynayıp sahaya güzel bir şekilde yansıtabilseydik eminim daha farklı biterdi. İkinci devre çok savaştık ama yetişemedik. Birazcık tecrübesiz bir takımımız var. Yaş olarak da küçüğüz. Ama zamanla daha iyi olacağımıza inanıyorum. Güzel bir takım olduk. İnşallah daha güzel olur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Karşılaşma izledik. 32-25 üstünlüğünüzle sonuçlandı. Müsabaka hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Öncelikle galip geldiğimiz için çok mutluyum. Hem kendi adıma hem takımım adıma. Bu maça bir hafta boyunca zaten hazırlanmıştık. Kırşehir maçı bizim için önemliydi. Önemli bir galibiyet aldık şu anda. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum, kutluyorum. Haftaya zaten İzmir maçımız var. Ondan sonra önemli bir Mudanya maçımız var. İnşallah devreyi birinci sırada kapatmayı istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.